Herkese selamlar, merhabalar. Tahir Elkoca ben, YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz çok uzun zamandır yapay zekayı çok önemsiyorum ve yapay zekayı genel olarak hayatın her alanındaki faydalarını mümkün mertebe kullanmaya çalıştığım gibi blockchain ve kripto paralar tarafında da çok önemsediğimi sürekli paylaşıyorum. Keza bu sayede birçok yapay zeka coin'inden de epey güzel kazançlara ulaştık. Bugün de yapay zekada gerçekten güzel çalışmaları olan yeni bir projeyi sizlerle paylaşmak istedim. Bu projemizde hem para kazandıran farklı özellikler var hem de coin'in de güzel bir potansiyel barındırıyor. Çünkü şu anda yapay zeka alanında faaliyet gösteren kripto paraların toplam piyasa değerine baktığımız zaman henüz daha yolun çok başında olduklarını görüyoruz. Bu yüzden de bugün çok güzel bir yapay zeka projesini sizlerle paylaşacağım. Umarım güzel ve yararlı bir video olacak. Şimdi gelin hızlıca videomuza başlayalım, ancak öncesinde tabii ki kanala abone olduğunuzu ve bir beğeni bir de güzel yorum bıraktığınızı düşünüyorum. Hızlıca videomuza geçiyoruz. Evet, tekrardan selamlar arkadaşlar. Videomuzun konusu tada. tada genel olarak yapay zeka alanında çok güzel çalışmalara imza atan yeni bir proje. Zaten videomuz şöyle ilerleyecek. Öncelikle Tada'nın ne olduğunu anlatacağım. Web sitesi üzerinden e, uygulamasını sizlere göstereceğim. Ardından genel olarak yaptıkları çalışmalar ne üzerine ve nerelere gelebilirler bunları konuşacağız ve en sonda kendi yorumumu yaparak videomuzu bitireceğiz. Şimdi tada nedir hep birlikte bir inceleyelim. tada, işletmelerin yapay zeka modellerini eğitmek için kullanıcılarla ücretli mikro görevleri tamamlamaya istekli kullanıcıları bir araya getiren bir platformdur arkadaşlar. Platform yapay zeka girişimciliğinde on yılı geride bırakmış William Simonin tarafından oluşturulmuştur. Tada'nın amacı etik bir kalabalık kaynak kullanım süreci aracılığıyla toplanan ve doğrulanmış yüksek kaliteli verileri adil bir fiyatla işletmelere sunmaktır. Yani burada kullanıcılarla işletmeleri bir araya getiriyor ve bunu yapar, yaparken de yapay zekayı kullanıyor. Bu yapay zeka peki nerelerde kullanılıyor? Arkadaşlar ses, bilgisayar görüşü, doğal dil işleme ve içerik yönetimi gibi alanlarda veri toplamaya odaklanıyor. Burada kullanıcı olarak da bu projeden, bu platformdan güzel bir şekilde yararlanabildiğiniz gibi işletmeler için de oldukça güzel yapay zeka alanında hizmetler sağlıyor. Tada'nın neden oluşturulduğu konusunda da web sitelerinde şöyle bir açıklama yapmışlar. tada, yapay zeka yaratıcılarının mevcut veri kümelerinin kalitesi ve fiyatı konusundaki hayal kırıklığına yanıt olarak oluşturulmuştur. Yapay zeka inşa edenlerin adil bir fiyata, yüksek kaliteli verilere daha iyi erişimi hak ettiğine inanmaktayız gibi bir açıklama yapmışlar ve bu yüzden de piyasaya çıktıklarını söylüyorlar arkadaşlar. Genel olarak işletmeler tarafına çok değinmek istemiyorum çünkü hani zaten işletmelere de çok güzel faydalar sağlıyorlar, ancak ben genel olarak benim takipçilerim, şu an izleyen birçok kişi kullanıcı olarak muhtemelen bu platformu değerlendirdiği için kullanıcılar için en güzel avantajları yeni, kolay ve eğlenceli bir şekilde para kazanma yolu sunuyor. Yani görevler veriliyor arkadaşlar ve bu görevleri yaptıkça da tada token kazanıyorsunuz ve bu kripto para da zaman içerisinde şu anki fiyatından daha yukarılara çıktıkça kazancınız da artmış oluyor ve burada sadece emeğinizi ortaya koyarak güzel bir kazanca ulaşmış oluyorsunuz ve tamamen mobil çalışarak görevleri yapıp ödülleri kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Oldukça eğlenceli, güzel bir proje.
Bu arada platform Türkiye lansmanını kutlamak amacıyla on kişiye toplamda bin dolar değerinde tada dağıtıyor. Yani çok basit şekilde yüz dolar kazanabilirsiniz. Şartlar tada Twitter hesabını takip edip sabit tweet'i retweetlemek, Discord ve Telegram'dan da gruba, sunucuya katılmak arkadaşlar. Ardından açıklamaya bıraktığım bağlantı üzerinden siteye girip yirmi tane Türkçe görevi tamamlamanız gerekiyor ve bunun için de referans linki de bıraktım. Çok basit şartlarla e, doğrudan yüz dolar kazanabilirsiniz. Çok fazla katılım olmayacaktır muhtemelen. O yüzden şansınız epey yüksek. Bence bunu da kesinlikle değerlendirmelisiniz.
Şu anda baktığımız zaman beş bin beta testi kullanıcısı var. Toplam üç buçuk milyon görev tamamlanmış. yirmi dört saat içinde yüz bin görev tamamlanıyor ve veriler ortalama üç kez doğrulanmış durumda arkadaşlar. Somut bir örnek vermek gerekirse hani kaydolunca neler yapıyoruz? Görüntü sınıflandırma var mesela. Bir görüntüyü dikkatlice analiz edip uygun etiketleri seçiyorsunuz. Bu arada eğer platforma kayıt olmak isterseniz açıklama kısmına hem platformun linkini hem genel olarak bütün e, bağlantıları bırakacağım. Oradan kendiniz de ulaşıp bu verileri inceleyebilir, platforma da detaylı bir göz atabilirsiniz. Burada genel olarak benim hani düşüncelerime gelecek olursak da bu kripto paranın arkasında bir proje olması ve bu projede tada Coin'in, yani bu platformun kripto parasının kullanılıyor olması, uzun vadede proje güzel işlemesi durumunda coin'in de güzel yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Zaten burada e, kullanıcılar ve işletmeler için güzel bir arayüz sunuyor. Belirli ihtiyaçlara göre farklı görevleri ve veri kümelerini özelleştirme yeteneği var platformun. Aynı zamanda Kucoin borsasında listeli ve KuCoin Ventures ile destekleniyor arkadaşlar. Önemli bir yatırımcı, önemli bir ortaklıkları bulunuyor. Ve Meria Staking eğitimi kapsamında da bir çalışma var. Bunun da tweetini şu anda ekrana koyarım zaten. Bu şekilde güzel bir proje arkadaşlar. Yani şimdi benim yorumlarıma gelecek olursak yeni bir proje olması beni heveslendiriyor. Çünkü yeni projeler her zaman daha öncekilere göre daha avantajlıdır kripto para piyasasında. Yapay zeka alanında faaliyet gösteriyor olması ve altı doldurulabilen bir proje olması, çok önemli destekçilerinin, ekibinin çok başarılı olması beni bu projeye veya bu projeyi beğenmemi sağladı. Genel olarak alım yapmak isterseniz eğer tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen kendi araştırmanızı kendiniz yapınız. Ama KuCoin'de listeli ve gidip CoinMarketCap'ten sizler de inceleme yapabilirsiniz. Buna benzer farklı proje incelemeleri, farklı coinlerle alakalı detaylı analizler, araştırmalar da bu kanalda olmaya devam edecek. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.